Sesim geliyor değil mi arkadaşlar? Ve yazdıklarımı da görebiliyorsunuz. Tamam, teşekkür ederiz. Evet. Şimdi soruyla başlayalım hemen, sıradaki soruyla. Ben soruyu yine büyüttüm. Diyor ki yukarıdaki şekilde basketbol potasının çemberinin yerden yüksekliğini ölçmek isteyen Kerem, e, çemberin ön kenarını görecek şekilde Fatih'in arkasında duruyor. Çizmiş zaten. Kerem'in göz hizasından potayı görüyoruz. Fatih'in tam kafasının ucundan. Şurası bir, burası beş. Bakın ben bu şekilde hemen buna benzer bir soru da almıştım birazdan. Şuradan Kerem'in göz hizasından şöyle kesiyorum. Şurada bir üçgen oluşturdum. Hatta şöyle Fatih'in kafasını da çizelim. Hatta daha kolay, güzel olsun diye şöyle de yapacağım. Ben bu üçgeni de dışarı alacağım bakın. Şöyle, şöyle bir üçgen yaptık. Şimdi şuraya dikkat. Burası beş olduğuna göre burası beş. Yani burası beş. Burası bir. Yani burası bir. Dikkat edin, soru da bana diyor ki e, Fatih'in boyu bir virgül sekiz metre. Kerem'in göz hizasının yerden yüksekliği bir virgül altı metre. Ha şimdi şurası bir virgül altı metre ise Fatih'in boyu da bir virgül sekiz metre ise yani burası da bir virgül altı. Burası da bir virgül altı. Şuraya da y diyeyim ben. X dediğimiz şey ne oldu arkadaşlar? bir virgül altı ile y'nin toplamı kadar olacak. Yani y'yi bulursak işimiz bitecek. Şurası ne kadar olur? E şimdi Fatih'in boyu bir virgül sekiz ise burası da bir virgül altı ise o zaman buraya ne kaldı? sıfır virgül iki kaldı. İşte temel benzerlik var artık burada. Ben buraya alfa desem, buraya beta desem, yöndeşlikten burası da beta olur. Ve temel benzerlikten buradan başlıyorum. birin dikkat altıya oranı sıfır ikinin ne olacak? Y'ye oranı olacak. Buradan içler dışlar yaparsam bir ile y'yi çarptım. sıfır iki ile de altıyı çarparsam bir virgül iki yapar. E o zaman x ne olacak arkadaşlar? Şurayı bir virgül iki bulduysak potanın yerden yüksekliği bir virgül altı ile bir virgül ikiyi toplarsam iki virgül sekiz metre olacakmış. Pota çemberinin yerden yüksekliği soruluyormuş. Mesela bu soruya dikkat edelim. Bu soru gelebilir tarzda bir soru. Buna benzer bir örnek daha almıştım biraz sonra. Bakın bu soru da çok güzel bir soru. Hatta ağır bir soru ama alsam mı almasam mı karar veremedim ama sonra alayım dedim. Ee, şöyle bir şey yapacağım bununla ilgili. Şurayı biraz uzatacağım. Şöyle. Tamam. Soru bana diyor ki, bu önemli, biraz anlaması da zor bir soru. Yukarıda iki tane çubuk dikilmiş. Bu çubukların uzunlukları eşit. Şurada da bir tane lamba var. Lamba birinci çubuğun gölgesini şuraya düşürmüş. İkinci çubuğun gölgesi diyor. Onu ben çizeceğim şimdi. İkinci çubuğun gölgesini ben çizeceğim. Mavi ile. Şöyle. Gölge şöyle tam ucundan gördük. Tamam. Bu silgi acaba tamamını mı siler? Evet, o zaman geri alalım. Tamam. Gölge bu. Şimdi soruyu okumaya başlıyorum. Soru bana demiş ki yukarıdaki şey çubukların boyları eşit ve her birinin uzunluğunun her birinin uzunluğunun diğer direğin uzunluğuna oranı üç bölü beştir. Yani ben çubukları üç x ile göstersem direğin uzunluğu beş x olacakmış. Bu tamam. Şuraya da t diyeyim ben. Tamam mı? Bu bir. Diyor ki B noktasındaki çubuğun, yani şu çubuğun gölgesi şuraya düşmüş. İki çubuk arasındaki uzaklığa eşit. Yani şurası A dedim ben buraya. İki çubuk arasındaki uzaklığa eşit. Buna göre C noktasındaki direğin gölgesinin uzunluğu. Şimdi dikkat. C noktasındaki direğin gölgesinin uzunluğu derken kastettiği yer neresi? Şu C T'yi kastediyor işte. A B uzunluğunun kaç katıdır diyor. C T A B'nin kaç katı? Bakın C noktasındaki direğin gölgesi C T kadar. B noktasındaki direğin gölgesi B C kadar. Bu tamam mı? Şimdi hadi başlayalım. Şimdi ben şunu biliyorum. Şurada bazı şeyleri sileceğim artık. Neyi sorduğunu gördük. Geri alalım. Şunu da silelim. Şimdi ben hemen şurada siz daha iyi görün diye şu üçgenleri dışarı alıyorum bak. Birincisi şu. Direk A noktası, C noktası. Şu da birinci çubuk. Yani lamba var burada. L diyeyim ben lambaya. Şurada A var. Şurada B var. Burada da C var. Burası üç x, burası beş x direğin boyu. O zaman ben buraya üç A desem çok önemli. Şimdi üç x'e beş x olduğuna göre burası üç A ise tamamının beş A olması lazım. O zaman buraya ne kalacak? iki A kalacak. Tamam mı? Yani ben burayı üç A ile gösterseydim o zaman burası iki A olacaktı. Şimdi ben başka bir şekli daha dışarı alıyorum. Bakın şu şekli dışarı alıyorum. Lamba yani direk ve ikinci direği göstereceğim bu sefer. Bakın şurası lamba. Burası A noktası. Burası T. Şurası da ikinci direk. Yani C, burası da üç x. Peki A C ne kadar oldu? beş A kadar oldu. Burası ne kadar oldu? Burası ne kadar? beş, beş x kadar. Şimdi şuraya da Y diyelim geçici olarak. Şimdi ben şunu biliyorum. Zaten Y'yi arıyoruz biz. Y'nin Y artı beş A'ya oranı ne olmalı? üç x'in beş x'e oranı olmalı. Buradan x'ler giderse eğer içler dışlar yaparsam beş y eşittir üç c artı on beş a olur. Buradan iki y'yi on beş a buluruz. Y'yi ne buluruz arkadaşlar? yedi buçuk a buluruz. Yani şurası yedi buçuk a oldu. Peki bu C T ile gösterdiğimiz zaten ikinci direğin gölgesi değil miydi arkadaşlar? Soru bana neyi soruyordu? İkinci direğin gölgesinin uzunluğunun A B uzunluğuna oranını soruyordu. Demek ki cevabımız yedi buçuk bölü iki. Bunu da genişletirsem iki ile on beş bölü dört olacakmış. Mesela bu çok zor bir soru. Aslında çok da zor değil. İki defa temel benzerlik yapıyoruz. Sadece soruyu anlamak lazım. Evet. Son sorumuza geldik. Son soru da yine güzel bir soru. Dikkat etmemiz gereken bir soru. Evet, ben şekilleri buraya aldım yine. Hemen şuradan bakın, e, üçgenler elde etmek istiyorum. Şöyle kesiyorum. Şimdi başlayalım. Şurası yirmi. E, burası otuz. Tamam, bu bir. İkincisi şu. Burada üçgen elde ediyorum. Yine burası yirmi, burası otuz. Soru bana bir bilgi daha vermiş. Demiş ki üç A B iki B C. Arkadaşlar oran orantıdan biliyorum. üç A B iki B C ise ben buraya iki K desem o zaman buranın üç K olması lazım. Yani şurası iki K'ya üç K, yine burası iki K'ya üç K. Tamam, hadi başlayalım artık. X ve Y dedim. Soru bana diyor ki şekil bir ve ikide tahterevallenin üst uçlarının, yani şu C'nin yerden yüksekliğine kadar. Yani X artı yirmiyi soruyor, bir de Y artı yirmiyi soruyor. Biz X ile Y'yi bulalım yeter. Başlıyorum. Temel benzerlik yapıyorum. iki K'nın dikkat beş K'ya oranı otuzun X'e oranı. K'lar giderse içler dışlar yaparsam X buradan yetmiş beş gelir. Ama burası doksan beş olur. Bu bir. Buraya geldik. üç K'nın dikkat beş K'ya oranı otuzun Y'ye oranı olur. Buradan içler dışlar yaparsam üç C yüz elli, Y de buradan elli olur. Y ellidir ama yerden yükseklik yetmiştir. Soru bize diyor ki C'lerin yerden yükseklikleri toplamı nedir? Yani doksan beş ile yetmişi toplayın diyor. Cevabımız yüz altmış beş olacakmış arkadaşlar. B şıkkı yani. Evet, bu soruda sanırım son soruymuş. Evet. Tekrar ediyorum, bu sorular normalde sınavda çıkacak sorulara göre biraz daha ağır sorular. Çeşit görelim diye yaptım. Bugün derste çözmeye başlayacağımız testin çok daha sınava yakın olduğunu, hatta şöyle yapacağım. Ben soruları çözdükten sonra burslulukta çıkmış olan benzerlerini de göstereceğim size hangi sene çıktığını. Ee, orada göreceksiniz. Şimdi bu derslerde çözdüğüm, şurada dokuz on tane galiba soru çözdük. Bunlardan anlamadığınız sorular varsa çözümlerini yazın. Ee, ve bugün benim üç ve dördüncü dersim boş. Oralarda öğretmenlerinizden de izin alabilirseniz gelip o derslerde veya teneffüslerde anlamadığınız soruları tekrar çözdürebilirsiniz arkadaşlar. Dersimiz bu kadar. Görüşürüz. İyi günler.